Merhabalar. İkizler ve yükselen ikizler. Bütünün hayrın olmasına niyet ederek başlayalım. Sevgili dostlarım, e, aylık burç yorumlarınızı kanalda yükledik. Yeni gelen misafirlerimiz varsa, dostlarımız varsa açıklamalar kısmında linki var. Lütfen oradan tıklayarak dinleyin. Evet sevgili ikizler, öncelikli olarak şunu söyleyebilirim ki artık böyle her şeyin üst üste gelmesinden, bütün sorumlulukları kendiniz almanızdan, her şeyin e, sizden beklenmesinden, yani bir, bir kere bile hani böyle rahatça bir şeylerin olmamasından çok sıkılmışsınız. Siz yaparsanız oluyor, yapmazsanız olmuyor. Biri de gelip sizin hayatınızı kolaylaştırayım da şunu da ben ucundan tutayım demiyor. Her şey sizin üzerinizde ve sizin üzerinizde kalmaya devam ediyor ve siz bundan artık çok sıkılmışsınız, yorulmuşsunuz. Sorumluluklarınızı paylaşmak istiyorsunuz. Sorumluluklarınızı paylaşacağınız birine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Bir haber bekliyorsanız bu haberin gelmesiyle ilgili bir gecikme yaşanacağını sizlere söyleyebilirim. Ee, böyle hani bir işle ilgili olabilir, hani ilişkiyle alakalı olabilir ama orada bir e, haber gelmesi gecikecek. Şimdi sevgili dostlarım, burada aslında siz hani parça parça bir sürü yerde emeğiniz var ama bunların hepsini bir araya getiremiyorsunuz sanki. Yani hani o kadar çok emek verdiğiniz şey var. Aslında böyle hani artık karşılığını almanız lazım ama o kadar bölük pörçük yerde insanlara, yani birine gitmişsiniz başka bir iyilik yapmışsınız, birine bambaşka bir iyilik yapmışsınız. Hani bunların aslında bir arada olsa gerçekten çok güzel şeyler, kapılar açabilir size ama e, böyle e, o kadar ayrık yerde ki bir türlü toparlanamıyor. O yüzden sizin aslında bu insanlardan destek istemeniz lazım. Kafanızdaki planınız neyse, ne yapmak istiyorsanız, bir ilişkiniz bitti belki hani onun için böyle barışmak için olabilir, yeni bir ilişki için olabilir, bir destek alabilirsiniz arkadaşlarınızdan. İş için bir iş kuracaksınız, bir işe gireceksiniz veya iş arıyorsunuz. Arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan, çevrenizden destek alabilirsiniz. Tabii burada e, bazı insanlar var ki etrafınızda dürüst değil, yalancı, arkanızdan işler çeviriyor. Bu insanlara karşı çok dikkatli olmalı, hazırlıklı olmalısınız.
Böyle artık enerjiniz bazı şeyleri hiç yok gibi. Ee, siz kendinizin mutlu olduğu, yani insanların peşinden sürüklenmek değil de kendinizin mutlu olduğu, siz neyden mutlusunuz? Buna odaklanıp bunun peşinden gitmelisiniz sevgili dostlarım. Ve her şeyden önce de kendi sezginize, kendi fikirlerinize güvenmelisiniz. Başkalarını boş verin, kendinize inanın, kalbinize inanın. Gerçekten sizi doğru yere götürecek, size doğru mutluluğu anahtarını verecek sevgili dostlarım. Şimdi aklınızdaki konuyla ilgili lütfen aklınızdaki konuya odaklanın. Aklınızdaki böyle çözemediğiniz, cevap aradığınız, ışık istediğiniz bir konuya odaklanın. Zihninizi boşaltın. Sadece o konuyu düşünün sevgili dostlarım. Ve şimdi de lütfen kartlara odaklanın. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Hangi kart sizin kafanızdaki konuya en güzel ışık olacaksa lütfen o karta odaklanın. Birinci kartı seçenlerle başlıyorum sevgili dostlarım. Öfkenin arkasında genellikle hayal kırıklığı vardır. Aslında birisi size karşı çok öfkeliyse, sürekli tartışma, kavga veya hani böyle sizi görmek istemiyor, inanılmaz öfkesi varsa aslında en çok size değer veren insanın o olduğunu söylüyor. Çok kırılmış, hayal kırıklığına uğramış ve siz bunu fark etmemiş olabilirsiniz. Sizinle görüşmüyor, istemiyor, neden olduğunu anlamıyor olabilirsiniz. Sizinle neden bu kadar tartıştığını, neden bu kadar kavga ettiğini anlamıyor olabilirsiniz. Aslında onun kalbinin çok kırık olmasından kaynaklı bu sevgili dostlarım. İkinci kartı seçenler, çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet. Gerçekten etrafınızdaki insanlara bakın ve kendinizle gurur duymanız gerektiğinin farkına varın sevgili ikizler. Bu kart hep bunu gösterdi bana. Kendinizle gurur duymanız gerekiyor. Etrafınızdaki insanlar sizi sürekli manipüle ediyor olabilir. Sürekli aşağı çekmeye çalışıyor olabilir. Yaptıklarınızı yok sayıyor olabilir. Onları boş verin. Onlara bakın ve kendinize değerini bir kez daha anlayın. Üçüncü kartı seçenler, yaraların kanar ve duygularını zayıflatır. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine zaman ayırman gerek diyor sevgili dostum. Ee, biraz zaman ayırmanız lazım. Evet, e, duygularınız e, çok fazla şelale, e, kırılmışsınız, kırgınsınız. Böyle yani sakinleşmeniz, yani ruh halinizin sakinleşmesi, ruhunuzun dinlenmesi için kendinize zaman ayırmanız, kendi kendinize kalmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Bir de gökyüzü mesajımızı çekelim bakalım bu hafta size gökyüzü ne mesaj veriyor?
Gece gündüz. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu. Evet, görüyorsunuz burada bazı kötü günler geçiriyor olabilirsiniz ama karanlığın ardından en karanlık yerdesiniz ve şu anda güneş doğmak üzere. Artık dengeliyorsunuz. Gece gündüz dengeleniyor, dengeye geliyorsunuz ve eğer ki e, burada bir problem olduğunu düşünüyorsanız buraya biraz eğilmeniz lazım. Eril dişil e, denge uyumu çok önemli. Erkekseniz e, vermeniz gerektiğini biliyorsunuz. Kadınsanız almanız gerektiğini biliyorsunuz. Ama burada e, al veri de e, lütfen sürekli alayım olmaz, sürekli vereyim olmaz. Dengeyi bulmaya çalışın sevgili dostlarım. Evet, e, Kasım ayı aylık burç yorumlarınızı dediğim gibi kanalda dinlemediyseniz mutlaka açıklamalar kısmından tıklayarak dinleyin sevgili dostlarım. Şahane bir hafta diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.